Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oyunu oynuyoruz. Adını sonra gösteririm. Merak ediyorsunuz. Şu hızı iki yüz yapayım. Şu zıplama ne arkadaşlar sorayım. Ay zıplama diyorum işte bunu böyle yapıyorum. yedi yirmi beş yapayım. Biraz zor olabilir. Şöyle tamam. R'ye basıyorum. T de arkadaşlar böyle. Wow! Ne güzel atlıyorum. Hoppa. Böyle ne güzelmiş görmek. Benim bende bilgisi yok. Neyse. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Puh. Arkadaşlar ya. En kötü yere girdim. Bura nerede derseniz görürsünüz. Bir tane böyle hapishane gibi bir yer var. En sonunda büyük bir kare yer. Geldik. Aha. İstediğim yer işte. Adını bildim. Dur, sesini açayım. Bakın arkadaşlar. Duydunuz arkadaşlar yani. Böyle. Nasıl çıkıyorsak şöyle. Böyle yapıyoruz. R'ye basıyorum. Bağırma sesleri de çıkıyor. Sesimden çıksın diye sesleri kapatıyorum. Sesi. Helikopter hari. Peki böyleyken yaparsak? Oy. Of. Uy. Bak. Normal insanlar. O sırada yer bayağı bir yumuşaktır. Eğlencesi, eğlencesini yapan insanlar. Yapamadım da. Ama dur olsa da çekiyorum. Of. Çok fena girdim. Durun. Uy, bir usuyorum. Hop. Ben Gozos fanıyım diyenler benim.
Böyle kendi kendine çıkıyordu. Daha hızlı çıkıyor vallahi. Neyse. Saldım. Salmıyorum. Salmıyorum. Ormanın babu çorusu. Çok. Hmm. Oo, o var mı diyeyim yok. Atacağım bu. At. Aynen. Sıkışmayayım ya. Of, su camdan yukarıya girecektim var ya. Beyin karması. Dun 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 dun. Hayır. Hayır. Heh, oldu. Shift'e basılı tutuyorum. Hop, W'ye basıp zıplıyorum. Çok. Uf. Camdan neyi söyleyeyim mi arkadaşlar? Su yukarıdaki durum. Şuradaki. Olmadı. Of. Oh. Oo. Uçuyor ormanın. Ormanın baba çorbası dun dun dun. Sonra niye denemedim diyenler vardır illa. Bu ara bu oyunu oynuyorum o sekize. Kendimi vurdurtmuştum. Ah. Şuraya az kalsın yürüyordum. Şöyle sıyırdım şöyle. Hop bak diye. Anlatırsınız. Bu daha iyi bana göre. Aha. O ruhsatı çektim. Uf, ruhsat. Beni yollara attılar. Oh, araba geliyor. Ayağım değdi sadece.
Ormanım baba çok. Uf. Kaç kere R'ye bastım orada orada. Aa. Uf. Ne oluyor? Araba çarpsaydı orada şöyle. Buradan sonra bir uzardı. Beyaz ol, ekranda beyaz olan <clears throat> beyin kanaması. Bu evden karşı eve geçtim. Uy, yaptım işte. Yine ay yapamadım ya. Çok güzel yaptım o. Beyin kanaması. Vursaydı ya. Oy. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Armenen baba çarpması. Uçuyor yıldızlara armenen. Oy. Öyle bir öyle bir atlayış yapacağım ki size. Sak. Aa. Oy. Öyle bir gelirsem. Hayır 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 hayır. Nereye gittim ben? Orasından bir şey var. Burada. Su. Şunu atlayalım. Ben hepsini yaptım da neyse. Hah. Belki kesip atacaklar. Kesiyorlar beni. Tam zamanında. Hmm. <coughs> Uf uf uf. Tok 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 tok. Hayır. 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 Çık.
Uf. Oh. Bay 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 bay. O. Hop. Suydu değil mi? Ne gıdı ne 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 dur bir dur. Ne gıdı ne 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 kara. A, karakter bir dursana. Gozo karakteri. Ne gıdı ne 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 gıdı ne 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 gıdı ne. Şuraya bir gelsem. Su delikten nasıl girdim ben? Şöyle bir yaparsak sonra çakırırsak sonra gelip gazı şöyle yaparsak sonra yaparsak sonra zıplayıp böyle gidersek. Elbette. Şunu bir mouse yavaşlatayım. Heh. Namazı getirdim. Ne gıdı ne ne. O sol. Ne kadar ne? Patlamadan dolayı değil ki arkadaşlar bu. He, her alıp yürüdüğüm bir adım çıkıyor. Anladım. Durduğum yerde neden çıkmadığımı anladım. Çıkıyor mu sadece? Evet. Of. Makro gücü. Aa, parmaklarım çok uzun. Neyse ben yapmayacağım. Sırtımdan ekledi. Sağ ol. Şimdi oraya usarak geleceğim. Oh be, orada bir. Of. Sırtım kırıldı.
Vuramadım. Geliyorum Osman'a. Armen'in baba çarpısı. Tut, tut, tut. Ah be. Oraya yine aynısını yapacağım. Ne gıdı ne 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 gıdı ne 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 gıdı. Arkadaşlar keyif yapıyorum ne güzel. Bakın. Bir kere daha böyle olmuştu. Video çekmiştim ama simsiyah gözükmüştü. Uy. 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 Of. Öbürküsünün nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Ne, ne, ne. O zaman bu fulldi böyle. Bir zaman bir zıplıyordum söyle. Ay acayip güzeldi. <clears throat> Cama girer miyim? Girer miyim? Ay! Kırdım ama camı. Of, harbiden kırmızı. Çok. Ne gıdı ne ne. Biraz yavaş gidersek iyi olur da. Ne gıdı ne ne ne. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Şöyle bir dans yaptık. Aa, bağırıyor son karakter. Ben duymuyorum da yani. Ben seçiyorum. Spiderman, Spiderman, derdine derman, Spiderman, du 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 du. Spiderman, Spiderman gücü. Oo! Öyle bir giriş giriş yaptım ki. Oradan <laughs> buraya girerdim şimdi. Hadi hadi. Donk. Uçuyorum ormanın baba çarpısı. Oy. Duvar tırmanabiliyorum. Top. Şöyle bir yaparsak. Aa, ya hak. Şuraya bir ah be.
Vuy. Şuraya bir gelirsem bir fırlarım. Fırlamadım. Fırlamadım, cidden fırlamadım. Ne gıdı ne o. Arka tarafa fırladım. Hop. Spiderman, Spiderman, derdine derman, Spiderman. Hop, uy, Spiderman'ım. Dağlarda ve gökte. Spiderman olarak çıkıyorum. Vuy. Çok. Durun, durun, durun. Of. Of işte. Şöyle gelirsem. Hayır hayır, o tarafa değil, bu tarafa. Yine oraya gitti. Öyle bir zıplayış yapacağım ki. Aklım çıkacak dermiş. Şöyle bir yaparsak, böyle bir fırlarsak. Yine buraya gelirsek. Ama ben şöyle yapmak istiyorum. Dağa tırmanacağım. Hemencik dağa tırmanıyorum. Yavaş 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 yavaş. Allah'ım yarabbim. En iyisi şöyle çıkmak. Şöyle yaparsak. Böyle gelip şuraya doğru uçmak. Oo. Çak. Şöyle bir havada takla atarsak. Şöyle bir hop. Benim burada neyse. Hayır hayır. Neyse.
Hop. Tak. Şöyle fırlarsak. Şuraya ne güzel bir yapıştırsak. Şuradan şöyle bir fırlarsak. Eğlenceliymiş bu iş. Yasar. Fırladı. Biraz da az fırladık. Tek zıplayışta ekran karardı. Hiçbir şey anlamadım. Hop. Su tarafı istiyorum ben. Su taraf. Ne gıdı ne? Hayır, o taraf değil. O taraf değil işte. Şu çekicinin olduğu yer. Ne gıdı ne ne ne. Of. Ustum. Şöyle yaparsan. Şöyle uçarsam. Bu adam kaç dakikadır burada? Arkadaşlar bu da videomu bitiriyorum. Hoşça kal.